Gidebilirsin.
Allah rahatlık versin.
Yavrum! Yavrum benim! Hala uyumadınız mı? Ben de Zeynep'in
Size Allah'a ısmarladık demek için bekliyordum.
Neden?
Yarın sabah gidiyorum.
Gidiyor musunuz? Yok, olamaz, Zeynep sizi çok seviyor. İmkansız.
Ben de onu çok seviyorum. Ama mühim olan birbirimizi değil, onun sizi sevmesi.
Çok iyi bir insansınız.
İyi bir insanım ama ne yazık ki onun annesi değilim. Zeynep'in dadıya değil, bir anne ihtiyacı var artık.
Ne demek istiyorsunuz?
İlk geldiğiniz gün annesi olduğunuzu anladım. Çünkü dünyada hiçbir kadın başkasının çocuğuna o derece sevgi ve şefkatle bakamazdı.
Demek anladınız.
Evet.
Ama sevmiyor beni. Hiç sevmiyor.
Sabredin. Siz kızınıza kavuştunuz. Er geç Zeynep de annesine kavuşacak. O zaman bütün acılarınız sona erecek.
Sizi hiç, hiç unutmayacağım.
Allah'a ısmarladık.
Baba, dadım gitmiş, bana bu mektubu bırakmış. Gideceğini biliyor muydunuz?
Yo, hayır, bilmiyordum.
Dadıma buradan gitmesini siz mi söylediniz?
Hayır yavrum.
Yalan söylüyorsunuz.
Zeynep!
Yalan söylüyor baba, çünkü dadımın gitmeye niyeti yoktu, gitmeyecekti, söz vermişti bana.
Bu şekilde konuşmaya hakkın yok Zeynep. Dadın...
Rica ederim Fikret.
Fakat...
Bizi yalnız bırak, lütfen.
Peki.
Evet, yalan söyledim sana. Haklısın. Dadına gitmesini ben söyledim.
Neden?
Kıskanıyordum. Çok seviyordun onu. Halbuki beni sevmeni istiyorum. Herkesten, her şeyden çok. Dünyada en çok arzu ettiğim şey bu. Ne olur sev beni.
İmkan yok buna.
Annenin yerini aldığım için mi?
Evet.
Yanılıyorsun. Hiç kimse bir annenin yerini alamaz. Belki de seni, anneni bu kadar çok sevdiğin için seviyorum. Çünkü bir zamanlar benim de annem vardı. Benim de saçlarım böyle, buklelerim bu kadar güzeldi. Annem onları böyle okşar, parmağına dolar, sonra yavaş yavaş çekerdi. İşte böyle. Ah, canını mı acıttım?
Hayır, hoşlanmadım. Belki de siz saçlarınızı okşayan öz anneniz olduğu için hoşlanıyordunuz. Benim için böyle bir sebep yok. Lütfen dadıma haber yollayıp geri çağırtın. Sizden daha çok nefret etmemi istemiyorsanız tabii, müsaadenizle.
Çok, çok müteessirim Selma.
Onun namına özür dilemene lüzum yok. Zeynep senin olduğu kadar benim de çocuğum. Mezarımı görmek istiyorum. Tuhaf. Yaşayan bir kadın için şahane bir mezar.
Zeynep'in üzülmemesi için her çareye başvurdum.
Dünyada hiç kimse benim gibi kendi mezarına çiçek getirmemiştir. Doğrusu her şeyi çok iyi düşünmüşsün. Beni kızımın kalbinden silmek, yok etmek için ne lazımsa yapmışsın. <laughs> Hatta bir mezar bile. Mezarıma bu kadar itina ettiğin için teşekkür ederim sana. <laughs> Çok, çok teşekkür ederim. <laughs>
Selma! Rica ederim.
Sus! Sus diyorum sana! Çekil git buradan, çekil annemin yanından!
Bir mezarın başında dua eder insan, ağlar ama gülmez. Sen gülecek, alay edecek kadar kötü kalplisin. Seni sevmeye karar vermiştim, sevmeye çalışacaktım. Annemin mezarı başında gülmekle her şeyi yıktın. Şunu iyice aklına koy, bir daha bana sokulursan, saçımı okşarsan kendimi öldürürüm. Çekil git buradan, annemin mezarına yaklaşma. Hiç kimseden etmediğim kadar nefret ediyorum senden, anlıyor musun? Çekil git buradan, git!
Selma! Selma!